Dövme bazı insanlara göre bir bağımlılık. Hatta bazı kişiler tüm vücudunu dövmeyle kaplatıyor. Biz de pişman olacağınız kararlar vermemeniz için vücudunuzda asla dövme yaptırmamanız gereken 7 bölgeyi araştırdık. Haydi başlayalım. İlk bölgemiz dirsek. Uzmanlar dirseklerinize dövme yaptırmanızı önermiyor. Çünkü dirsekler sürekli oynadığı ve çok fazla temas halinde bulunduğu için bu alanda mürekkebin kalmasını sağlamak bir hayli zor. Öte yandan dirseklerdeki deri de son derece kalın. Bu da özellikle renkli dövmelerden yapacaksanız o bölgenin çok fazla işlem görmesi gerektiği anlamına geliyor. İkinci bölge koltuk altı. Koltuk altı en acı verici bölgelerden biri. Bunun yanı sıra iyileşme sürecinde de koltuk altına sürekli temas olacağından iyileşme süreci uzayabilir. Öte yandan terin salgılandığı bölgelerden biri olan koltuk altına yapılan dövme pek de kalıcı olmaz. Üçüncü bölge dizlerin arkası. Dizlerinizin arkasındaki alan oldukça hassas bir bölge. Bu bölgede pek çok sinir ucu bulunuyor. Bu da sizin dövme yapıldığı esnada çok fazla acı çekmenize neden oluyor. İğnenin her hareketinde çok daha rahatsız hissedebilirsiniz. Ayrıca hareketli bir alan olduğu için dövmenin iyileşmesi de zaman alacaktır. Dördüncü bölge el ve parmaklar. Dövmeler için oldukça popüler bölgeler. Oldukça şık durduğunu da söylemek gerek. Ancak buradaki dövmeler sizce ne kadar kullanışlı? Uzmanlar ellere ve parmaklara dövmenin yapılmasını tavsiye etmiyor. Çünkü buralar açık alanlar ve dolayısıyla güneş gören bölgeler. Güneşin ise dövmelerin rengini soldurduğu biliniyor. Yani bu bölgeye yaptırılan dövmeler son derece kullanışsız. İkinci bölge göğüs yanları ve göğüs kafesi. Özellikle son yıllarda göğsün yan tarafına ve göğüs kafesi üzerine yapılan dövmeler oldukça popüler. Bu dövmeler kesinlikle harika görünüyor ancak acı oranı oldukça yüksek. Hatta bu bölge en fazla acının hissedildiği ikinci bölge. Öte yandan kadınlar için bu bölgelere dövmenin yapılması çok daha zor. Eğer sütyen giyiyorlarsa bu cildi tahriş eder ve dövmenin iyileşme sürecini uzatabilir. Altıncı bölge yüz. Yüz oldukça hassas bir bölge. Buradaki derinin inceliği ve hassas sinir uçlarının yanı sıra dövme sanatçıları yüzdeki dövmelerin yalnızca 2-3 yıl kullanılabildiğini söylüyor. Ayrıca yüzünüze dövme yaptırırsanız bakım için her gün güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Ve gelelim son bölgeye. 7. bölge ayak bileklerinin ön ve arka kısımları. Ayak bileğinin ön ve arka kısımları son derece hassas bölgeler. Öte yandan bu bölgeye ayakkabı ya da çorap temas ettiği için dövmelerin renkleri kolayca yıpranabilir. Ayrıca bu bölge ağrı açısından göğüs kafesinin üzerine dövme yapılmasıyla aynı seviyededir.
Bölgelere göre dövmenin acı oranı tablosu. Bu tablo erkekler ve kadınlar için bir dövme acı tablosu. Kırmızı bölgeler acı oranının en yüksek olduğu yerler. Turuncu ve sarı bölgeler acıya daha az duyarlı. Mavi bölgeler ise acı oranının en düşük olduğu bölgeler. Vücudunuzda asla dövme yaptırmamanız gereken 7 bölge videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.